Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi üç Mayıs Cuma, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün iki tane yerli yarışla programımıza devam ediyoruz. Öncelikli olarak mübarek Cuma'mız hayırlı olsun. Hayırlı cumalar arkadaşlar. İnşallah keyifleriniz, sıhhatiniz yerindedir. Evet, bugün yine İstanbul'da kalabalık bir yarış programı bizi bekliyor. on koşulu bir programımız var. Bursa'da dokuz koşulu biraz daha az gibi gözüken bir koşu var. Yine anlayacağınız gibi çift altılar mevcut arkadaşlar. Ben hemen şablon paylaşımımızı da yapalım. En azından vakit tasarrufu yapalım. Evet, dün operasyona tek geçtik. Operasyon tam bize operasyon çekti vallahi. E işte oluyor mu? Oluyor. Demek ki hayvan ne diyor? Benim dediğim olur dedi. Oturdu <laughs> startın içine, çıkmadı. Herkesi de oturttu öyle. E, böyle seyrettirdi kendini. Allah yapıyor bu tayla atlarda, atlara bazen işte akıl sır erdirmiyor ama demek ki bu safkana bir yaramazlık yaptırdılar. Bu da karşılık olarak da artık sahada gösterdi işte, işte siz bana böyle davranırsanız ben de size böyle davranırım dedi ama işte olan yarış severi oluyor maalesef. İşte ne yapacaksınız? İnşallah böyle durumlar bir daha yaşanmaz diyelim. Çünkü gerçekten güzel bir safkan ama böyle bir durumla karşılaşacağımızı nereden bilebiliriz ki? İşte atçılıkta, yarışçılıkta maalesef bu durumlar, buna benzer durumlar çok var. Hatta şöyle söyleyeyim size, ben daha evvel söylemişimdir, muhakkak söylemiştim. Ferda dört diye bir at vardı, Arap atı vardı. İzmir'de koşuyordu. C grubu muydu? Öyle bir şeydi. Ya Tay'dı ya C grubu bir şeydi. Veysel Boztaş biniyordu üstüne. O gün altılar bayağı bir normal gibi gözüküyordu. Hatta geceden bir yağmur yağmıştı. Pistler de çamurdu yani o, o denli. Ben misli oynadım. Nadir misli oynarım. O gün misli oynadım. Bir normal bir kupa yaptım. Bir de misli tek tek oyun yaptım. yüz misli mi? yüz bir misli mi artık öyle bir durum yaptım. Çünkü arada bazen kusuratlar kalıyordu. Tam olsun diye yüz bir, yüz üç yani öyle bir kusuratlar yapıyordum. E, bu Ferda dört e, son dört yüz geçerken en ar- arkadaki ikincilikteki olan rakibiyle arasında, abartısız söyleyeyim. Zaten e, dört beş tane at koşuyordu herhalde orada. E, yüz metre rahat fark vardı arkadaşlar. Hani diyeceksiniz yok o, o diyeceksiniz, belki bu kadar abartıyorsun diyeceksiniz. Vallahi yüz metre rahat vardı. Hatta şöyle söyleyeyim, son iki yüz geçerken yani en az yüz elli metre ve daha da arttırıyor bir de. Sonra Veysel Boztaş son ellilere gelirken, yani yüzden ellilere gelirken artık arkayı kontrol edeyim, bakayım bir de at var mı? Yani işi şansa bırakmayayım. Baktı arada bayağı bir köy kasaba olmuş. Bu da enseye bastı. Nasıl emin filelerle gidiyor. At kendi akışında hani adım atarak gitse yine kazanacak yani. O pozisyonda. Ama tam <laughs> elli metre kala at o çamurda bir yere bir saplandı. Küt üstünden <laughs> düşüverdi. Gitti, altılılar gitti tertemiz. İkinci gelen at geldi. Altıları para yatırdı. Düşünün bak yani o bile bankoydu. Birim altı da beşte kaldı. Misi de beşte kaldı. Normal kupon da beşte kaldı. Çünkü Ferda bugün e, için herkesin bankosuydu.
İşte e, yarış bitti. Zaten e, Ferda yanılmıyorsam altılı ganyanın ikinci ayağında koşuyordu. Son koşu koştuktan sonra artık daha milletler hipodromdan çıkar yani. Hipodromu, Şirinyer hipodromu bilenler Buca kapısına doğru, doğru giderken baktım. Veysel'i gördüm. Gittim <laughs> Veysel'in yanına. Veysel dedim yaktım yüz misli altın gitti dedim. Hatta yüz beş misli mi bir şey tekleri falan gösterdim. O da bana dedi ki abi dedi ne yüz misli ya. Sen asıl şu kupona baksana. Bir baktım abi bin misli ya. Bin misli <laughs> kendi altından yapmış. Oynamış o da, o da oynamış. Normalde jokerler oynamıyor ama oynattırıyorlar. İşte kuponu da gösterdi mi gösterdi artık adama ne diyeceğim? <laughs> Sen yüz misli gösteriyor. Adam bin misli gösteriyor. Hatta belki daha da farklı kuponlar da vardı onda. Eyvah dedim artık ne yapalım. Ne bileyim dedi at dedi bir anda borçluyu verdi. Tökezleyince ben de üstünden düştüm yani. İster miydim? Daha? Yok ya dedi, biz onun değil mi? Biz şansımıza yandık dedik onun. Hatta biz bağlama çekiyoruz orada. E, işi tatlıya bağladık. Yani zaten ben e, kalkıp da jokey herhangi bir küfür müfür kesinlikle söylemem. Sonuçta insan hepimiz. Ha, yapanlar var mı? Çok yapanlar <laughs> gördüm ben de. Artık burada anlatmayalım. Neyse herkese bol kazançlar, bol şanslar dilerim. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.